Bugün soğuk mutfak için zeytinyağlı taze bakla pişireceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yarım kilo taze bakla. Burada baklanın koyduğumuz suda bir kaşık un ve yarım limon suyu var. iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı çay kaşığı şeker, bir yemek kaşığı un, bir adet soğan ve bir su bardağı zeytinyağımız var. Tavamıza ilk önce üç yemek kaşığı zeytinyağımızı koyduk. Daha sonra doğradığımız bir adet soğanı ve bir diş sarımsağımızı atıyoruz. Bunları biraz kavuruyoruz. Soğanların ve sarımsaklarımızın üzerine baklalarımızı atıyoruz. Burada hazırlamış olduğumuz bir yemek kaşığı un, tuzumuzu ve şekerimizi koyacağız. Bir üç yemek kaşığı su ve üç yemek kaşığı zeytinyağı olan karışımımızı baklalarımız üzerine ekliyoruz. Bu şekilde pişireceğiz ve üzerine sıcak suyu ekleyip pişirmeye devam edeceğiz.